Alaşehir 3 Ekim Mescidi, malum camilerde görev aldık. Beyşehir'den Yapıcı Cami görev alındı. Kapıları kapalı. Şu an için bir olumsuzluk yok. 76 47 merkez 76 40.
Çok güzel. Biz de hepsine uyuyoruz. Devletimize de çok çok teşekkür ederiz. Bütün milletin de uyumasını istiyorum. Ben evimden çıkmıyorum. Her şeye camiye daha gitmiyorum. Namazlarımı da evde kılıyorum. Koski'de işim vardı, onun için geldim. Kapalı olduğu için geri gidiyorum.
Doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Peygamberimiz zamanında da denmiş ki yani bir yerde veba hastalığı varsa taun deniliyordu o zaman. Oradan gitmeyin, dışarı çıkmayın, dışarıdan içeri girmeyin. Bu korumadır. Diyanet İşleri Başkanlığı da buna olur vermiştir.
Elbette hastalığı için faydalıysa Efendimiz zamanında böyle bir şey ayarlamış. Veba hastalığından dolayı.
Peki. Tamam, bu kararı yerinde buluyorsunuz değil mi?
Yerine buluyorum.
Ev veya iş yerlerimizde öğle namazını kılıp milletimizin karşı karşıya bulunduğu bu salgın hastalıktan korunması için dua edelim. Allah bizleri, ülkemizi, milletimizi.